Milattan önce 20. yüzyıldan beri yerleşimin bulunduğu Harput, tarih ve kültürüyle Elazığ'ı temsil ediyor. İslam hakimiyeti öncesi ve sonrasında pek çok medeniyete ev sahipliği yapan şehir, bu medeniyetlerden günümüze ulaşan eserleriyle açık hava müzesi gibi ve önemli bir turizm merkezi. Tarihi beldeye sahip çıkılması amacıyla her dönemde her yeni valinin atanmasıyla birlik kararlar alınıyor ve bu kararlar sadece yazılı kağıtlarda kalıyor. 2014 yılında da yine Harput için bir adım atılmış, bu adımın adına Harput Çalıştayı denilmiş.
Bu zamana kadarki pratikler, bu zamana kadarki tecrübeler Harput'un layıkıyla korunması fikrinin hayata geçirilmediğini gösteriyor. Layıkıyla koruyamadığımızı ve ona gereken değeri hangi sebeple olursa olsun veremediğimizi gösteriyor. Hiçbir şey için geç değil. Bundan sonra zihinlerimizde olan bu değerin hayata geçirilmesi, değer verme ve gerektiği gibi insanlığın hizmetine sunma fikrinin hayata geçirilmesi için ne yapmamız gerektiği konusunda da bu zamana kadar gök kubbenin altında neredeyse söylenmemiş bir söz kalmamış durumda.
2 gün süren çalıştaya dönemin valisi Ömer Faruk Koçak, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, milletvekilleri, bürokratlar ve çok sayıda şehir plancısı, mimar, mühendis katıldı.
Harput'un problemlerini değerlendirmek, bundan sonra yapılacaklarla ilgili öncelikleri belirlemek, nasıl bir Harput tasavvur ediyoruz, onun resmini çizecek kararları orada almak, ondan sonra da bir eylem planıyla, ki onun da bir komisyonunu kurduk, kararını aldık, eylem planıyla süratle yapılacakları yapmak, orta ve uzun vadeyi de olabildiğince gerçekçi şekilde planlamak. Harput'ta çok şey söylendi, çok şey yazıldı. Son iki günde yaptığımız şeyler söylenenlerin aslında hayata geçirilmesi için bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Bütün katılımcılar tarafından da çok heyecanla karşılandı. Ben hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız, milletvekillerimiz, sivil toplum kuruluşu örgütleri. İnşallah bundan sonra biz de üzerimize düşeni süratle yerine getireceğiz.
Harput'la ilgili çalışmalar artık belli bir periyot içinde hızla devam edecek. Esasında çözümleri biliyoruz.
Ne yapılması gerektiğini biliyoruz ama o çözümü fiili eyleme koyacak olan irade ortaya konulması gerekiyordu. Bu irade de elhamdülillah oluştu. Hem Vali Bey'de hem belediyede bu iradeyi de ortaya koyduğumuzda Elazığ'ın geleceğinin çok daha iyi noktalara doğru gideceğine inanıyorum.
O çalıştay sonunda Harput Çalıştayı Deklarasyonu yayımlandı, izlenecek yol haritası belirlendi. Deklarasyonla birlikte 1. Harput'un geçmişteki çok kültürlü yapısı Harput'un tekrar canlandırılmasında dikkate alınmalıdır. 2. Harput'un kültürü ve manevi hayatı öncelikli olmak üzere geliştirilmelidir. 3. Harput'un binlerce yıllık tarihi boyunca oluşturduğu bir arada yaşama kültürü korunmalı ve geliştirilmelidir. 4. Harput'ta yaşayan halkın sosyoekonomik statüsünün geliştirilmesi, kentin yaşayan ve yaşanabilir bir kenti olması amaçlanmalıdır. Bu çerçevede sosyal, ekonomik, kültürel altyapıya yönelik fiziki, mimari gelişmesi sürdürülebilir ve bütüncül bir yaklaşımla ele alınmalıdır. 5. Mülkiyet dahil anlaşmazlıklar mümkün olduğunca uzlaşmayla çözülmelidir. 6. Harput'un kültürel ve manevi hayatı öncelikli olmak üzere turizmi geliştirilmelidir. 7. En yakın tarihi doku odak olmak üzere her döneme ait olan anıtsal, dini ve sivil yapılar korunmalıdır. 8. Günümüzün ve geleceğin ihtiyaçları dikkate alınarak ulaşım ve altyapı ihtiyaçları karşılanmalıdır. 9. Kamu, özel sektör ve STK koordinasyonu sağlanarak Harput'la ilgili projeler hazırlanmalıdır. 10. Koruma amaçlı imar planı revizyonu, şuyulandırma ile eş zamanlı olarak deklarasyon dikkate alınarak gerçekleştirilmelidir. 11. Harput'ta mevcut mülkiyet problemleri, mevzuat zorlukları ve ekonomik engellere rağmen Harput'un geleceği söz konusu olduğu için koruma amaçlı imar planı revizyonu, şuyulandırma ile eş zamanlı olarak deklarasyon da dikkate alınarak çözülmelidir kararları alındı. 2014 yılında konuşulan sorunlar aradan 7 yıl geçmesine rağmen hala çözülebilmiş değil. Yine sadece konuşuluyor.